Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Burcu. Bugünkü konumuz özgüven meselesi arkadaşlar. Bu konuyu burada nefes alırmışçasına kolay anlatabilirim. Çünkü bu konu benim konum. Bu konuyla ilgili çevremden çok fazla övgü aldığım için ve takdir edilen bir özelliğim olduğu için bu konuyu burada anlatmak istiyorum arkadaşlar. Ama hep böyle miydi? Kesinlikle hayır. Özgüvenliymiş gibi davrandığım o kadar çok an var ki aslında kafamda. Gerçekten yüzlerce anı sayabilirim burada size. Özgüvenliymiş gibi davrandığım o kadar fazla an var yani. Özellikle arkadaşlar kıyaslama benim kendi adıma lanetimdi. Gerçekten o kadar fazla kıyaslıyordum ki ama işte onun bu artısı var. Onun şöyle bir özelliği var. İşte o buradan şanslı gibi çok fazla kıyaslıyordum kendimi çevremdeki insanlarla. Kendimi eleştirme konusunda derseniz korkunç derecede acımasızdım arkadaşlar. Bu kendime herhalde bu zamana kadar yaptığım en büyük kötülüklerden bir tanesidir. Çok acımasızca karşınızda kim olursa olsun söyleyemeyeceğiniz tüm kelimeleri zamanında kendime söyledim. Evet, yaptım, özür diliyorum. Hmm, özür dilerim. Mükemmelliyetçi kişiliğim birçok projemin başlamadan sadece proje olarak kalmasına, başlamadan bitmesine neden oldu aslında birçok projem açısından. Ve erteleme huyumun tembellikten olduğunu düşündüğüm için de çok fazla eziyet ettim kendime ki gerçekten hiç tembel bir insan değilimdir. Bir ilişkide bir problem var, o zaman problem kesin benimdir arkadaşlar. Bununla ilgili size yüzlerce örnek sayabilirim. Ama şu an gerçekten özgüvenim böyle ilmek ilmek dokunmuş bir mimari eser resmen. Zamanla buna ister farkındalık deyin, ister yaşla gelen tecrübe deyin, isterseniz kişisel gelişimini tamamlamak deyin. Ne derseniz deyin ama şu an gerçekten özgüvenim yıkılmaz ve sarsılmaz bir kale gibi, kesinlikle buna çok inanıyorum. Bir mimari harikası olan bu özgüvenimi inşa ederken yaptığım şeyleri arkadaşlar bugün size anlatmak istiyorum. Bir, kendinle baş başayken mutlu olacaksın. Çok önemli. Kendinle bir ilişki içinde olduğunu düşün. İstersen sevgili olduğunu düşün, istersen bir ev arkadaşı olduğunu düşün. Bedenin ve ruhun bir nevi ayrılmaz bir ikiz zaten. Yapışık ikiz gibisin. Yalnız kalınca yapacak bir şey bulamıyorsan, kendinle ilgili bir gelecek planın yoksa, kendinle anlaşamıyorsan, kendinle iletişimin kötüyse, kendini mutlu edemiyorsan düşünsene böyle bir ilişkiyi yürütebilir misin? Tabii ki hayır. E, hayatındaki en önemli kişi de sen olduğuna göre aslında senin kendinle iletişiminin çok iyi olması gerekiyor. Kendini çok mutlu edebiliyor olman gerekiyor aslında. O zaman ilk hedefimiz kendimizle baş başayken mutlu olabilmek, kendimizi mutlu edebilmek. Kendimden örnek vereyim. Burcu ne sever? Ben mesela yazmayı çok seviyorum arkadaşlar. Plan yapmayı özellikle çok seviyorum. Eşyalardan kurtulmayı çok seviyorum mesela. Bir eşyayı dönüştürmeyi çok seviyorum. Bir eşyayı hayatımdan azaltmayı, ya işte bu da bitti, yerine herhangi bir şey koymayacağım demeyi çok seviyorum. Ütü yapmayı muhteşem yüzyıl eşliğinde çok seviyorum mesela. Bu benim için bir nevi terapi gibi. O zaman yalnız mı kaldın? Hemen bir telefona sarılayım, işte arayayım, aa işte canım bana gelsene, işte ben sana geleyim, dışarı çıkalım. Hayır, kendin için bir alanın olsun. Tek başına kaldığında yapmaktan mutlu olduğun şeyler olsun hayatında. Kendinle baş başa kalmaktan kesinlikle korkma. Bu durumu sana keyif verecek hale getir. İstersen bedenine uzunca böyle bakımlar yapabilirsin, müzik eşliğinde. Bir hobin olsun. Sen çiz, sen yaz, işte takı yap, Böyle birçok hobi var zaten. Yeter ki kendinle kaldığında böyle uğraştığın bir şeylerin olsun. Ayrıca günün on dakikası mutlaka kendinle konuş, bir günün kritiğini yap. Ama burada şunu söylemek istiyorum. on yıl önce de şunu yaptım, keşke yapmasaydım. Kesinlikle değil. Sadece o günün kritiği. Bunu yaptım, evet doğru yaptım. Bugün yanlış yaptım, bunu yapmasam olurdu. Sadece o günün kritiği o gün yapılacak arkadaşlar. Geçmişe dönmek yok. Sadece bir günün kritiği, küçücük on dakika. Şunu hiç unutma, sen ham bir mermersin ve her düşüncen, her hareketin bu ham mermerin bir sanat eserine dönüşmesi için küçük bir adım, küçük bir vuruş sadece. İki, erteleme huyundan vazgeç. Özgüven ve erteleme ne alakası var diyebilirsin ama ben yıllar içinde yaşadıkça fark ettim ki ertelediğim her davranış, size yemin ediyorum, bu bir ev temizliği bile olabilir, herhangi bir şey olabilir. Kendine olan inancından böyle minicik bir parça koparıp götürüyor kesinlikle. Şimdi insan neyi erteler arkadaşlar? Ben hiç görmedim kaydırmayı erteleyen birini, hiç görmedim dolapta bir pasta böyle varken hani onu yemeyi erteleyen birini hiç görmedim. İnsan arkadaşlar maalesef ki artık şeytan mı dürtüyor bilmiyorum ama kendine faydalı olacak şeyleri erteliyor. Yeni bir dil öğrenmeye başlayacaksın, erteliyorsun. Kitap okumak istiyorsun, erteliyorsun. Ya işte birazdan yaparım. Ev temizlemek bile, yani temiz evde oturmayı hepimiz isteriz ama ev temizliği yapacağız ya işte yarın mı yapsam? Hepimiz bunu aslında biraz erteliyoruz. Artık ben çok fazla ertelemiyorum ama. Gelelim bu huyumdan nasıl vazgeçtim ben. Jules Payot'un bir tane kitabı var arkadaşlar. İrade Terbiyesi diye. O kitabı da mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum bu arada. Allah ömür verirse inşallah o kitabın da videosunu çekeceğim. Kitaptan genel olarak aldığım şey şu aslında. Kendine hakim olmak istiyorsan düşünce ve davranışların arasında çok fazla düşünmeyeceksin. Öyle bir bağ olmuş olacak ki bunların arasında. Bu bağlar alışkanlık haline gelecek zamanla. Zihninde bir düşünce belirdiği anda açıkçası bunu irdelemeyeceksin. Buna çok duygunu, düşünceni karıştırmayacaksın. Direkt otomatik olarak onu yapacaksın. Ben çok fazla unuttuğum için ajanda kullanıyorum arkadaşlar. Ajandaya yazılı bir şey varsa o işse benim için, o yapılması gereken bir şeyse bununla ilgili düşünmüyorum. Böylece düşünmediğim için doğal olarak bahane de bulmuyorum. Ajandaya yazmışım, evet, kalkıp onu yapıyorum. Şimdi düşünce yoksa otomatik olarak bir bahane de yok. Bu iş dediğim gibi yapılacak. Bu işi de benden başka yapacak insan olmadığına göre beynimin düşünerek bahane bulmasına izin vermiyorum. Tıpkı bir robot gibi kalkıp onu yapıyorum. Benim için onu böyle yataktan kalktığım zaman o işi yapmak artık böyle bahane kabul etmeyecek bir şey. Çünkü kalktım ve evet o yapılacak. Biliyorsunuz ki zaten başlamak bitirmenin yüzde sekseni, bu bilimsel de bir gerçek. Başladıktan sonra zaten bunun devamı geliyor arkadaşlar. üç. Dik bir duruş. Şimdi bunu genelde şey söylerler. Öyle bir işte duracaksın ki insan içinde işte hani sana saygı duyacaklar. Şöyle de dik durayım bu arada, dik duruyorum zaten ama. Böyle dik duracaksın ki işte insan içinde sana saygı duyacaklar, insanların sana bakışı bile değişecek. Bunu arkadaşlar ben başkaları için yapmanızı istemiyorum. Kendiniz için yapmanızı istiyorum. Çünkü yine bilimsel bir gerçekten bahsedeceğim size. Şöyle ki Dik durduğunuzda beyin diyor ki buradayım, güvendeyim. Bu bedeninizin beyne gönderdiği bir sinyal ve bilim, bu bilimsel bir gerçek. Ama siz bu şekilde kambur durduğunuz zaman beyin diyor ki saklan. Saklan diyor, yani bir şey var. Saklan ve küçül. Bu da yine bilimsel bir gerçek. Şimdi her zaman benim tabirimle jilet gibi görünemeyiz. Yani dizi çıkmış eşofman da giyiyoruz. Ne bileyim evde işte saçınızda böyle bir karma karışık da oluyor. Ya insanız. Ben açıkçası çok özeniyorum. Özellikle böyle sürekli jilet gibi olan insanlara. Bir de çorap ütüleyenlere çok özeniyorum. Çoraplarını bile ütüleyen insanlar var ya, bayılıyorum onlara. Her zaman böyle olabilir miyim emin değilim. Yani çünkü insanız dediğim gibi. Ya paspal da olacağız. Normal benim için bu. Ama dizi çıkmış eşofmanla markete bile gidiyor olsanız arkadaşlar duruşunuz öyle bir jilet gibi olacak ki benim tabirimle yine söylüyorum. O kadar jilet gibi duracaksınız ki kıyafetten bağımsız konuşuyorum. Bedeniniz beyninize doğru mesajı verecek. Evet, buradayım. dört. Kendinle dalga geçebileceksin arkadaşım. Kendine dalga geçebileceksin, yani hani kendine gülebileceksin. Şunu bir kere kabul edeceksin. Hepimiz insanız ve hepimizin kusurları var. Ama bunu böyle saklamak yerine evet kendinle dalga geçebileceksin. Yani ben bugün yemin ediyorum pastaneye ekler almaya gittim, tamam mı? Yani elimde de telefon var. Bir taraftan da mesajlaşıyorum. Yemin ediyorum cama girdim telefonla beraber. İçeriye girdim ama içerideki sahibinin de ağzında lokma varmış. Adam ayağa kalktı, biz karşılıklı gülüyoruz yemin ederim ki böyle. Dedim ki camı çok iyi silmişsiniz, görmedim. Diyor ki kusura bakmayın hanımefendi. <laughs> Hani böyle yani kendine gülebil, küçük sakarlıklarına bir şeylerine gülebileceksin yani. Çünkü dediğim gibi insan var, evet, kusur var, hata var, hepsi bizler için. Yani bunları böyle küçük şeylerine böyle gülebiliyor olman gerekiyor bence. Ve beş, kendini seveceksin. Şimdi imkanımız oldu da biz mi Adriana Lima olmadık arkadaşlar? Fiziksel olarak hepimizin kusurları var. İşte e, kilon vardır, sivilcelerin vardır. İşte burnun, mesela benim burnum uzun arkadaşlar. Bana fotoğrafçı arkadaşım dedi ki burnuna şop yapayım mı? Böyle aile fotoğrafı çektiriyorduk. Annem, ben, kızım. Hepsinin yandan burnu o kadar güzel ki kaydırak gibi. Benim burnum Yunan burnu, upuzun. Dedi ki ay dedim şunların burnuna bak ne kadar güzel burunlar var. Bana dedi ki senin burnuna şop yapayım mı? Uzun burnum var, ne yapayım yani? Burnum uzun, Allah beni böyle yaratmış. Hani imkanım vardı da ben mi istemedim böyle kaydırak gibi. Değiştirebileceğin kusurlarını değiştirmeye çalışabilirsin. Tabii ki hiç kimse işte ay ben ne kadar yüz kiloyum, çok mutluyum ya da sivilcelerim var, çok güzel sivilcelerim var demez. Değiştirebileceğin şeyleri tabii ki değiştir. Yolumuz her zaman iyiye ve güzele olmalı zaten. Bu konuda hemfikiriz. Ama değiştiremeyeceğin şeyleri kabul et. Çünkü dediğim gibi hayat sadece bedensel şeylerden de ibaret değil. Bakın burnumuzun bedensel şeylerden ibaret mi? Kaydırak gibi değil. Ve benim annemin burnu çok güzel mesela. Kızımın burnu çok güzel ama ben uzun burunluyum. Parmaklarımı da daha önce söyledim. Var yani kusurlarımız ama ben bu kusurlarımla çok açık bir şekilde dalga geçebiliyorum. Bu da böyle taşırarak sürüyorum mesela. Hani çünkü çok ya dudaklarım bu kadar kalın değil yani. Aslında daha ince dudaklarım var.
Ama bunu söyleyebiliyorum. Tabii ki daha iyi olsun istiyorum. Bir şeyler yapıyorum, kendime bakıyorum. İşte elimden geldiği kadar değiştirmeye çalışıyorum ama bu kusurlar da bana ait. Kusurlarını da seveceksin. Çünkü hep şunu söylüyorum. Başka bir bedende, başka bir ruhta yaşama şansın yok. Elinde olanı güzelleştirmek zorundasın kesinlikle. Ve arkadaşlar kaçıncı madde oldu hatırlamıyorum ama öz şefkat. Şimdi öz şefkat. Öz şefkat. Evet, altıncı madde öz şefkat. Şimdi burada da yine bu özgüvenle alakalı şunu söylemek istiyorum. Kendini eleştirirken senin senin en yakın arkadaşın olduğunu düşün. Şimdi arkadaşlarımızı da kalben tanıyoruz. İşte iyi insanlar ki biz onlarla arkadaşlık yapıyoruz. Ve bir hata yaptığında arkadaşını acımasızca eleştiriyor musun? Hayır. Yani sen de bir hata yaptığında çıkar buradan ruhunu karşına koy. Kendine ne söylerdin? Kendine ne söylersen, arkadaşın olarak, bu arada parantez açıyorum, arkadaşın olarak arkadaşına ne söylersen kendini de maksimum o kadar eleştir. Daha fazla değil. Tabii ki hatan varsa düzeltmeye çalışacaksın. Biz bunun için dünyadayız. Burası dünya biliyorsun ki biz hata yapmak için geldik zaten. Ama bunu çok acımasız kelimelerle, kendine kullandığın kelimeler, işte sen aptalsın zaten, sen başaramazsın, işte senin becereceğin de bu kadar, bunları söyleyerek değil. Evet tamam, biz bir hata yaptık, ben bir hata yaptım, böyle bir şey yaşandı ama ne yapabilirim? Tekrar yapmamak için ne yapabilirim? Kendini eleştirirken lütfen ama lütfen çok böyle incitici kelimeler kullanma. Yani başka şansın yok ya, anladın mı? Yani başka bir yere gidemezsin. Nereye gideceksin? Kendinden nereye kaçacaksın? O yüzden sen senin elinin altındasın diye kendine aşırı derecede asla ve asla eziyet etme lütfen. Ve öz disiplin. Kaçıncı madde yine hatırlamıyorum. Kendine verdiğin sözleri böl, parçala, yönet. Biliyorsun bu e, tarih kitaplarında bize hep öğretildi Avrupa'nın taktiği diye. Evet doğru. Kendine verdiğin görevleri, sana ait olan görevleri senin yapabiliyor olman lazım. Ya ben bunu da başardım diyebiliyor olman gerekiyor. Bunun için dediğim gibi, hep söylediğim gibi çok afaki şeyler olmasına gerek yok. Hep söylüyorum, günde on sayfa okumada üç sayfa oku. Spora beş gün gitmede iki gün git. Bu öz disiplini öyle bir oturtacaksın ki kendine bir şey söylediğinde onu yapabiliyor olman. Bak görevin ne kadar büyük ya da küçük olduğundan bahsetmiyorum. Burada dikkat ediyorsanız önemli kısım burası. Ya çok büyük bir görev başardığında mutlu olacaksın değil. Sen kendine bir şey söyledin ve onu başarabildin. Bunu böl, parçala, yönet. Böl, parçala, yönet. Görevin ne kadar küçük büyük olduğu önemli değil. Sen öz disiplinini arttırdıkça özgüvenin de buna binaen yükselecek zaten. Çünkü sen sana söylediğin her şeyi yapıyorsun. Büyük ya da küçük olması önemli. Beynin bunu düşünmüyor. Bu ne kadar küçük bir şey, ne kadar büyük bir şey değil. Hayır, sen bir şey yazdın, bir şey vardı, bir görevin vardı ve onu yaptın. Büyük ya da küçük önemli değil. Sen sana verdiğin sözü tuttun. Beyin bunu bu şekilde düşünüyor zaten. Ve diğer bir konuda ilişkiler meselesi arkadaşlar. Geçen arkadaşım bir tane Reels satmış böyle ilişkilerle ilgili. Tabii ki bunu kim aldığını söylemeyeceğim. Çünkü özel hayatı ifşa etmeyi sevmiyorum. Bir tane şapkalı abi var, çok komik. Bir gün onunla video çekmek istiyorum bu arada. Çok komik, çok komik gülüyor falan böyle. Çok böyle güzel, eğlenceli sohbet, sohbet etmek isterim onunla. Sonra onun videonun altındaki yorumlara baktım böyle. İşte ben her şeyi yaptım da işte git. Gitsin.
Burada da bak ilişkilerinizle ilgili şeylerde de ben şunu anladım. Çok fazla kendinizi yıpratıyorsunuz. Özellikle genç arkadaşlar, çünkü insanların profillerine baktım. Pek incecik insanlar, hani en güzel zamanlarındalar. İlişkilerle ilgili olarak ayrı bir videoda çekmek istiyorum. Çünkü gerçekten bununla ilgili çok fazla yorum okudum ve korkunç, korkunç durum korkunç gerçekten. Bununla ilgili de şunu söylemek istiyorum. Sen üzgünsün, mutsuzsun diyelim ki. Kendini al bir çıkar, koy karşına, annenin bedenine koy. Annen senin o ışıltının gitmiş halini görse ne söylerdi? Bırak sana kız mı yok, erkek mi yok, bırak yani. Bırak şu sümsüğü derdi. Buradaki sümsük kelimesi çok önemli bu arada bence. <laughs> Değerli insan karşısındaki insana da değer verir. Çünkü onunla iletişimdedir. Onunla özel bir şeyler paylaşıyordur. O yüzden kendi değerini asla bir başkasına düşürtme. Saygılı insan önce karşısındakine saygı duyar arkadaşlar. Çünkü onunla bir iletişimi vardır. Onunla bir paylaşımı vardır. O yüzden kendine saygı duyan, bak bunu hiç unutma. Biri sana kötü davranıyorsa zaten kendisine saygı duymuyordur. Anlatabiliyor muyum? Çünkü ilişkiler doğru orantılı yükselir. Yani bu tahterevalli değil yani, işte biri mutlu olurken biri mutsuz olacak, biri yani yükselirken diğeri düşecek değil. O yüzden mutsuz olduğun yerde de kesinlikle kalma. Bak bu zor olabilir ama kalma hiçbir şekilde. Benim söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Bunları uygularsanız çok eminim gerçekten. Bu bir kere de değil. Aa, ben bunları bir gün boyunca hepsini uyguladım olmadı değil. Bu tekrara ve alışkanlığa döndüğünde gerçekten kendinizi bulacaksınız ve lütfen kendinize çok değer verin. Hep şunu söylüyorum. Ne bu hayata gelme şansınız var tekrar, ne de bedeniniz ve ruhunuzdan başka bir şansınız var arkadaşlar. Bir kere geliyorsunuz, kimseye zarar vermeden mutlu olacağınız şekilde lütfen yaşayın. Çünkü başka şansımız yok arkadaşlar. Elimizde olan malzeme bu. Malzememiz bu kadar yani, anlatabiliyor muyum? En iyi şekilde bunu yaşamakla mükellefim ben. Bunu yaşamakla görevliyim. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Mutsuz olmak da, mutlu olmak da, işte özgüvenli olmak da, böyle özgüvensiz, hani düşük bir insanla, mod olarak düşük bir insan olmak da sizin elinizde. Bu saydıklarımı dediğim gibi tekrar ederseniz mutlaka ve mutlaka böyle bir gün bir bakacaksınız ki <laughs> gerçekten özgüveni çok yüksek bir insan olmuş olacaksınız. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Minnettarım gerçekten. Kanalıma abone olup videomu likelamayı unutmayın.